Evet arkadaşlar, bugün Mersin Mut ilçesi Çömelek köyündeyiz. Ailece köyümüzde bulunan Sason Kanyonu'na doğru yola çıktık. Köyde en sık kullanılan Patpat adındaki araçta hep beraber gezeceğiz. Umarım gezimizi beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, kanyona yaklaştık. Bu gördüğümüz mermer şantiyesinden kalan mermer bloklar. Mermerci arkadaşların kesip buraya bıraktığı, kaderine terk ettiği mermerler. Az sonra araçtan inip kalan yolu yaya devam edeceğiz. Arkadaşlar, buradan sonra yolumuza yürüyerek devam edeceğiz. Yalnız gördüğünüz gibi burada mermer bloklar var. Daha önce bir mermer firması bu kanyonda çalışma yapmış, mermer çıkarmaya çalışmış. Ancak mermerin kalitesiz olduğunu söylüyor burada yaşayanlar. Herhalde çatlaklar varmış. O nedenle kalitesiz olduğunu düşünmüşler ve mermer çıkarmaktan vazgeçmişler. Neyse ki kalitesiz çıkmış. Eğer kaliteli bir mermer çıksa bu kanyonu gördüğünüz gibi kesip bitireceklermiş. Evet, doğaya saygımızı, para hırsımızı burada net olarak görüyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Sason Kanyonu'nu göstereceğiz.
Evet. Burası Sason Kanyonu'ymuş değil mi babacık? Yalnız kanyonu biraz yemişler şurada. Neyse ki tamamını yiyememişler. Kanyonumuz burada ve hem yukarıya
Baba kim yemiş?
hem mermerci amcalar yemiş. Hem de aşağıya doğru devam ediyor. Kim olduğunu bilmiyoruz. Hadi aşağı doğru inelim. Bak.
Evet arkadaşlar inelim.
Hadi Zeynep.
Yalnız burada koşmayın arkadaşlar. Koşarsanız kafanız kırılır. Arkadaşlar bakın burada fosil var. Arkadaşlar deniz kabuğu fosilleri. Önceden buralar arkadaşlar önceden buralar sular altındaymış.
Göster bakalım Zeynep.
O yüzden deniz kabuğu fosilleri var.
Zeynep bak arkada bir tane köprü var. O tarihi bir köprü muhtemelen.
Baba nerede?
Evet. Anneannen hala bu köprüyü kullandıklarını söylüyor. Çobanların koyunları, keçileri karşı tarafa geçirken kullanıyorlarmış.
Baba hangi köprü?
Babacığım bak şurada bir tane ev gibi bir şey var ya. Onun hemen üst tarafında bir köprü var. Tamam.
Hı?
Aşağıda da çok güzel bir su akıyor, değil mi?
Evet ayağımızı sokacağız.
Hadi şimdi evet aşağı doğru ineceğiz.
Arkadaşlar orada suya ayağımızı sokacağız.
Sen de sokacak mısın ayağını suya Elif?
Evet.
Hadi gidelim o zaman.
Arkadaşlar şimdi kanyona indik. Burada güzel bir su var. Şimdi ona ayaklarımızı sokacağız. Su çok güzel ama biraz soğuk olabilir.
Bu bir el atsana Elif.
Kafanızı kaldırın. Baba kaldıramıyorum.
Kaldırabilirsin baba. Haydi gençler suya bakalım. Evet Elif önden gidiyor. Ne oldu?
Çok.
Bu arada köprünün de yanına geldik değil mi kızlar?
Oo. <laughs> Zeynep ne kadar ıslattın baboş? Hadi çıkın bakalım.
Çok çok.
Şurası tam yüzmelikmiş ya. Evet Elif, su nasıldı?
Buz gibi. Buz gibi.
Üşüdü mü ayağınız?
Evet. Ayağımı hissedemedim.
Yok abi.
Ben de.
Köprünün de hemen altına geldik gençler. Yenge kaç yıllıkmış bu köprü? Kaç yıllık bu köprü? Ha? Gavurlardan kalma.
Arkadaşlar bugünkü gezimiz bitti. Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.